Çok teşekkürler. Şimdi aslında herkesin merak ettiği bir konu bu konu. Şununla başlamak isterim. Ons altında toparlanma çabaları karşılık bulsa da sarı metal geçtiğimiz haftayı 5000 doların altında kapattı. Sizce bu hafta altında ne olabilir? Siz ne bekliyorsunuz? Yatırımcılar aslında nelere dikkat etmeli? Bunu sormak isterim.
Tabii ki geçtiğimiz hafta aslında baştan sona pazartesiden cumaya kadar oldukça hareketliydi. Burada özellikle Fed Başkanı adayının açıklanmış olması Trump tarafından ve bunun piyasalar üzerinde bir miktar kar satışlarına yol açmış olması dalgalı bir piyasa görülmesine yol açtı. Sonrasında ise ABD'den işsizlik başvuruları geldi. Bu işsizlik başvuruları beklentilerin oldukça üzerindeydi. Bu da moralleri bozdu. Acaba yumuşak iniş senaryosu gerçekleşmeyecek mi satışlarını da gördük piyasada. Bu sadece altın ve gümüşte değil, ABD borsalarında ve Avrupa borsalarında da, yani küresel borsalarda da ciddi satışlara yol açtı. Bu Borsa İstanbul'da bundan olumsuz etkilendi maalesef. Ama haftanın son günü, Cuma günü özellikle gelen iyi haberler, açıklamalarla birlikte toparlanmaya yol açtı. Bu toparlanmanın da Borsa İstanbul <laughs> kapandıktan sonra gerçekleşti. O yüzden de pazartesi günü eğer herhangi bir olumsuzluk olmazsa geri kalan dönemde haftaya iyi başlamasını bekleriz. Hem altın hem gümüş tarafında alıcılı bir açılış olmasını bekliyorum ben. Keza Borsa İstanbul tarafında da iyimser bir açılış olabilir. Tabii çok dalgalı bir piyasa var altın ve gümüş için konuşacak olursak. Burada yükselişlerde bir miktar temkinli olmakta fayda var. Ama altının 4950 seviyesi üzerinde kalması önemli. Gümüşün 75 dolar seviyesinin üzerinde kalması olumlu. Cuma günü özellikle kapanışa doğru gelen ciddi alımlar burada. Bu seviyelerin bir miktar daha üzerine çıkılacağını gösteriyor bize. Ons altında 5000 dolar seviyesinin üzerinde görebiliriz yarın itibariyle. Gümüş tarafında 80 dolar seviyesinin üzeri görülmek isteyecektir. İyimser bir açılış bizi bekliyor. Tabii gelecek açıklamalar oldukça önemli ama en azından bir miktar dengelenmenin bu hafta daha fazla olmasını bekleyebiliriz. O yüzden de iyimser bir hafta en azından ve daha az dalgalı bir piyasa bizi bekliyor gibi gelecek hafta.
Evet. Şimdi Zafer Bey, geçtiğimiz hafta da ben sizi konuk etmiştim. Şunları söylemiştiniz. Altında özellikle altını konuşmuştuk. Bu yıl maksimum seviyesine geldi. Daha da çok artacağını çok beklemiyorum demiştiniz. Güvenli yatırım aracı olarak da aslında biraz da borsayı tavsiye etmiştiniz. Aynı tavsiyeniz ve aynı öngörünüz devam ediyor mu?
Açıkçası ben hala aynı görüşteyim. Hemen bunun nedenlerini de açıklayayım. Hem altın hem de gümüş tarafında özellikle Fed Başkanı adayının açıklanmış olması ve burada bir miktar daha özellikle Fed bilançosunun küçültülmesine yönelik politikası yeni başkan adayının bir miktar burada kar satışlarına yol açmış durumda ve piyasalarda dolar endeksinin o kadar da gerilemeyeceği, yani doların diğer para birimlerine göre beklenildiği kadar değer kaybetmeyeceği beklentisini oluşturdu. Bu altın ve gümüş tarafında baskı oluşturan unsurlardan bir tanesi. Diğer bir unsur özellikle resesyon endişeleri ortaya çıktı bir miktar. Daha doğrusu resesyon endişeleri demeyelim ama acaba yumuşak iniş beklenildiği kadar yumuşak olmayacak mı endişeleri oluştu ABD işsizlik başvurularından sonra. Burada altının güçlü, gümüşün zayıf kaldığını gördük. Fakat ben yeni zirvelere gitmek için, yani 5600 seviyelerin üzerine gidilmesi için gerekli olan verilerin ve temel değerlerin bir miktar yavaşladığını düşünüyorum. Bu da bana 5600 seviyesine ons altının gitmekte zorlanacağını gösteriyor. Özellikle tabii ETF çıkışları da vardı bir süreden beri. Hem altın tarafında hem gümüş tarafında görüyorduk. Burada yeniden alıcılar gelecek mi? Onu takip etmek lazım. Çok güçlü bir momentum vardı. Onun arkasından çok sert satışlar geldi. 5000 doların üzerinde kalıcı olabilirse 5300-5400'lere doğru yükselişi görebiliriz. Ama ben bu sene içerisinde zirve seviyeleri çok fazla görebileceğimizi düşünmüyorum. En azından bugün itibariyle. Tam tersine Borsa İstanbul'da ise kredi notu arttırımlarının ben devam edeceğini düşünüyorum. Bu sene içerisinde Türkiye'nin kredi notunun arttırıldığını görme ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Uygulanan politikaların, ekonomik politikaların sonucunda hem enflasyon tarafında hem de faiz tarafında düşüşler oldukça olası gözükmekte. Bu da 2000 Borsa İstanbul tarafında yabancıların çok daha ilgi göstereceği anlamına geliyor. Özellikle küresel piyasalarda merkez bankalarının faiz indirimlerinin özellikle başta Türkiye olmak üzere gelişmekte olan ülkeleri ciddi bir yabancı yatırımcı ilgisini oluşturmasını bekliyorum. Bunda da en fazla faydayı sağlayacak veya faydalanacak borsanın da Türkiye borsası olmasını, yani Borsa İstanbul olmasını bekliyorum. Bu sadece borsa anlamında değil, ben yabancı ilgisinin doğrudan yabancı yatırım olarak da pek çok şirketin Türkiye'de fırsatları yeniden açmaya, tartışmaya açacağını ve ilgi göstermeye başlayacağını düşünüyorum.
Şimdi borsadan bahsettiniz, altından bahsettiniz. Çok kısa, şimdi gümüşe de değindiniz ama çok kısa sormak istiyorum. Şimdi gümüş altına göre daha sert düşüşler gördü. Sizce devam eder mi? Bu anlamda beklenti ne yönde?
Burada bir miktar zayıfladığını söylememiz mümkün. Yani altın gümüş rasyosu da 50'lerden 63'lere kadar geldi. Hatta 65'lere kadar da çıkmıştı. Burada bir miktar zayıf olması biraz önceki söylediğim gibi ABD işsizlik başvurularının beklentilerin üzerinde gelmesi. Bu da yumuşak iniş senaryosunda bir miktar morallerin bozulmasından kaynaklanıyor. Yani ekonomik toparlanmanın beklenildiği kadar iyi olmayacağı endişeleri arttı. Bu gümüş tarafında tabii endüstriyel alanda daha fazla kullanıldığı için moralleri bozdu. Bu aslında bu yüzden sert satışlar görüyoruz gümüş tarafında altına göre daha sert. Ama ben 75 dolar seviyesinde dengelenmesini bekliyorum. Orada 92 dolar seviyesinin içinse şimdilik geçilmesini çok fazla beklemiyorum gümüş tarafında. Satıcılı seyrin çok daha aşağıların görülmesini ben çok fazla beklemiyorum açık konuşmak gerekirse. Bu bölgede dalgalı bir seyir olmasını bekliyorum. Hangi seviyeler diyebiliriz burada? Burada 69 dolarla 92 dolar arasında dalgalanan bir gümüş görme ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada yeni alım düşünen izleyiciler veya yatırımcılar varsa burada en uygun alım yerinin 50-55 dolar civarında olduğunu söyleyebilirim. Bu buraya gelecek demek değil. Onun üstünde ise 69 dolar seviyesi bulunuyor. Bu seviyelere kadar geri çekilmeler olursa yatırımcılar alım fırsatı olarak da değerlendirecektir diye düşünüyorum.
Evet. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Piyasalardaki son durumu emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'le değerlendirdik. Zafer Bey, tekrar çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür.